Grup birincisi çıkıp Bayern Münih'le eşleşir misin ya? Yani Beşiktaş'ın 4. şampiyonluğunda net 8 iptal edilen golü var. Bana ilk elime gelen haber, bunu kısalt dediler, Metin Oktay'ın ölüm haberiydi. Yani düşün, öyle bir önemli bir gün. Yönetim zaten kafasında Rıza Hoca yoktu. Sonra bu sene bir anda yok saçını ektirmiş de maça çıkmamış da ya kiralık Pancu'ya tamamdır. Satın alınacak Pancu'ya karşıyım. Arka arkaya hatalar, arka arkaya hatalar, Valerien İsmail'ler, şunlar bunlar. Futbol zekası olarak Sergen Yalçın, yönetici olarak Şenol Güneş.
Göktuğ abi öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Bizi kırmadınız, geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Ben de davetiniz için çok teşekkür ederim. Çok keyifli oldu benim için de.
Beşiktaş'a gönül veren herkesin eğlenerek seyredeceği farklı bir formatla izleyicilerimizin karşısındayız. Programımızın adı İKONİK. Kısaca formatımızdan bahsedeyim hemen. Programımız iki bölümden oluşuyor. İlk bölümde size Beşiktaş'la özdeşleşmiş, ikon olmuş 10 tane fotoğraf göstereceğiz.
Ne güzel.
Fotoğraflarla ilgili sizin kısaca duygu düşünce varsa anınızı rica edeceğiz. İkinci kısmı ise siyah mı beyaz mı bölümü. Burada size iki şıklı kısa sorular soracağız ve nedeniyle beraber tercihinizi rica edeceğiz. Herhangi bir sorunuz yoksa başlayalım mı?
Tamam, bakalım resimlere. Vallahi ben de merakla bekliyorum. Görmedim daha resimleri ben de.
Gelsin ilk fotoğrafımız o halde.
<laughs> Sürpriz olacak bana. Süleyman Seba.
Onursal Başkanımız Süleyman Seba.
Süleyman Seba, Süleyman amca diyoruz biz Süleyman Seba'ya. Baba dostu, benim rahmetli babamın çok yakın arkadaşı. Beni Beşiktaş Kulübü'ne üye yapan insan. Ben 18 yaşına geldiğimde doğum günü hediyesi olarak Beşiktaş Kulübü üyeliğimi bana veren insan. Ben de yeri çok ayrıdır. Başkanlığı zamanında da benim muhabirliğe başladığım dönemdi. Çok güzel anılarımız oldu beraber onun başkanlığı döneminde. Genç ve çömez bir muhabirken Süleyman Seba yanına girerdik. O işte onun, düşünsene, Süleyman Seba'nın başkanlığında sen odaya giriyorsun, işte sohbet ediyorsun ki onlar hani babamlarla yıllarca oturmuşlar beraber. Babam rahmetli Orhan Vedat Sevinçli. Hani neden baba dostu Beşiktaşlı tarafından? O da eski bir gazeteci. Beşiktaş'ın transferlerinin çoğu bizim evde falan olurmuş yani. O seviyede bir dostluk var aralarında. Babam o zamanlar bekar. Bekar olduğu için işte topçular, hani topçu kaçırma olayı falan var ya, bizim eve geliyor kalıyor. Hatta rahmetli Metin Oktay'ın Beşiktaş'a gelme olayı tabii o Süleyman amcadan önce olan bir olay. Rahmetli babam getiriyor ki sonra olmuyor, uzun hikaye. Böyle bir Beşiktaşlılığımızın ve Süleyman Seba'nın bizde çok ayrı bir yeri vardı. Rahmetli analım kendisini.
Allah rahmet eylesin. İkinci fotoğrafa geçelim. Beşiktaş'ın en başarılı teknik direktörlerinden Gordon Milne.
Evet, Gordon Milne'in de zaten enteresan bir şekilde şimdi Gordon Milne'in 3 tamam aynen, sonra arkasından şampiyon oldular.
3 kere ikinciliği var, 3 kere şampiyonluk.
Şimdi şansa da benim mesleğe başladığımın ilk senesi Beşiktaş'ın şampiyon olduğu sene. İşin komik tarafı da Gordon Milne'in 3 sene ikinci olduğu dönem ben Beşiktaş'ta altyapıda oynuyorum o zaman. Birkaç kere Gordon Milne bizim maçları izlemeye geldi, böyle altyapı maçlar. Sonra ben bıraktım futbolu tamamen. İşte üniversitedir şeydir, devam etmedim. Çok erken yaşta da işte mesleğe başladığımda sevgili Gordon Milne de benim o zaman böyle kulüp muhabirliği diye bir şey yoktu. Hani Beşiktaş muhabiri, Galatasaray muhabiri, Fener muhabiri. Ben bütün kulüplerin muhabiriydim. Türkiye'deki bütün maçlara gittim. Türkiye'deki bütün takımların antrenmanına gidiyordum.
O yüzden Beşiktaş'ta da tabii Gordon Milne ve sevgili futbolcularla hepsiyle onların döneminden hukukumuz vardı. Çok güzel, keyifli günlerdi benim adıma.
Teşekkür ederiz. Abi tarih 19 Eylül 2000. Şampiyonlar Ligi'nde Barcelona'yı 3-0 mağlup ettiğimiz efsane maçtan sonra atılan bir manşet.
Evet, çok güzeldi değil mi? Pascal Nouma, Ahmet Dursun.
Ahmet Dursun ve Pascal Nouma'nın golleriyle.
Aynen, harika bir maçtı. Yani hani tarihe geçecek maçlardan biri. İşte şanssızlığımız bu zamanlarda işte sosyal medyanın çok aktif olmaması. Şimdi bu hani böyle bazı maçlar vardır. Şimdi son zamanlarda da bizim Türk takımları yendiler ama hani ara maç, iddiası olmayan maç. Ama burada çok gerçekten önemli bir karşılaşmaydı bu karşılaşma. Yani bu maç zamanında bir sosyal medya dediğimiz işte Twitter'dır, Instagram'dır şunlar falan olsaydı bu maç böyle hani yıllarca konuşulacak, çok büyük gündem olacak bir maç olabilirdi. Bak şu anda bile böyle hafif bir tüylerim diken diken oldu. Müthiş bir karşılaşma. İnanılmaz bir zevkti. Hani Beşiktaşlılar adına tarihi bir olaydır herhalde yani.
Bir sonraki fotoğrafa geçelim. Efsane kaptanımız Rıza Çalımbay. Bu 91-92 sezonu hala kırılamayan Türkiye'nin tek namağlup şampiyonluğu kazandığımız sene.
Da Feyyaz arkada, Şenol ve başka.
Efsanemiz Rıza Çalımbay. Son zamanlarda biraz polemiğe de konu olsa da efsane denilince ilk akla gelen isimlerden.
Ya şöyle, şimdi oradakilerin tabii hepsi efsane. Tekrar sevgili Süleyman Seba, işte yanında Şifo ile Feyyaz, arkada da Şenol var. Hakikaten hepsi birbirinden değerli, temiz, futbol kirlenmemiş, çok değerli. Hepsi birbirinden pırlanta gibi. Kaptanın tabii son Beşiktaş olayına yani şanssızlık oldu bence gitmesi. Sonra ben geldiğimde bu sefer çok ümitliydim ama öyle kötü bir takıma geldi ki. Kötü demeyeyim, yani takımın kötülüğü değil. Ortamın kötülüğü yani. Öyle ortam çok kötü bir şekilde geldi. Yönetim zaten kafasında Rıza Hoca yoktu bana sorarsanız. Ben şöyle bir konuşma yaptık biz onunla. Vallahi dedim kaptan şu dedim iki maç dedim işte Ankaragücü, Samsun, Fener. Şu iki maçtan dedim 7 puan yaparsan dedim sezon sonu senin dedim. Ben nacizane görüşüm oydu. Ama maalesef hem Ankaragücü'nü yenemedi hem Fener'e yenildi. Bana göre Rıza Çalımbay Beşiktaş'ın en değerli isimlerinden biriydi ama bir şekilde yönetimin kafasında sen yoktun zaten. Yani yönetimin yani bunu yoktuğunu vardığını konuşmayalım. Yani bunu yargılamak bize düşmez. Ama bir yönetim gelmiş. Ama yönetim bana göre o şansı verdi. Artık o şans kullanılamadı maalesef. Yani o yüzden yani bence o 4 şeyi kazansaydı Ankaragücü ve Fenerbahçe maçlarını bence Rıza Çalımbay bugün takımın başında kalırdı.
Teşekkür ederiz. Kaptan Rıza'dan abi Beşiktaş'ın en çok sevilen kara olan golcülerine geçiyoruz.
Tabii.
Neredeyse her 10 senede bir siyahi golcü geliyor ve çok seviliyor Beşiktaş'ta.
Tabii.
Burada Les Ferdinand, Daniel Amokachi, Pascal Nouma ve Vincent Aboubakar'ı aldık.
Aboubakar. Şimdi şöyle tabii Ferdinand şampiyon olamadı ama işte o dediğim gibi bizim gençlik dönemimizde Ferdinand vardı. Yani hani ben meslekte değildim o zaman. Ben maçlara falan gidiyordum yani. Hani oradan zaten biliyorsunuz Beşiktaş'ın çıkışı Fenerbahçe'nin şampiyon olduğu sene Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı aldı Beşiktaş. Orada Ferdinand mükemmel oynadı ama sonra gitti ve Beşiktaş da aslında o kalıbı orada şey yaptı. Beşiktaş takımı böyle orada oluştu. Şampiyon Fenerbahçe olmasına rağmen. Ondan sonra Beşiktaş ortaya çıktı. Çok müthiş bir topçuydu. Yani benim çıplak gözle gördüğüm en iyi santrforlardan bir tanesiydi. Amokachi işte şanssızlık. Yani bu Beşiktaşlar hep biliyorsunuz o şarkılara konu olmuş dönemde Rasim Kara'nın büyük şanssızlığıdır. Hakem hatalarıyla şampiyonluğun gittiği.
Hı.
Rasim abiyle takılırdım yani. Rasim abi yani bugün o 4 sene sen olabilirdin. Yani seni resmen Yediler gibilerinden takılıyordum yani hakikaten. Bana göre o Beşiktaş takımı şampiyonluğu hak etmiş bir takımdı. Ama işte olmuyor yani. Hatta ben bu
96-99 arası.
Tamam. Tabii Galatasaray'ın efsane kadrosunun çıkışı tam 96, bravo. Beşiktaş'ın 4. şampiyonluğunda net 8 iptal edilen golü var. Yani o verilmeyen işte yine Galatasaray'ın şampiyon olduğu şampiyonlukta net ben hepsini Beşiktaş kaçan şampiyonluğa ağlıyor diye bir o zaman Star'dayım, muhabirim, haber yaptım ve 8 tane net golü tek tek böyle Karşıyaka maçı, hiç unutmuyorum, Gençler Birliği maçı, o Gökhan atmıştı, offside diye verilmedi, Şifo attı, el diye verilmedi. Yani şimdi bile bak hala aklımda olan maçlar. Ben böyle o zaman tabii kimse bilmiyor şeyimi. Kafamda böyle onları derledim ve o haberi yaptım ama tabii ne olur, boşa giden bir haber oldu. Tabii. Yani Beşiktaş'ın 4. şampiyonluğu da aslında çok büyük şanssızlıktır Beşiktaş adına. Ama diyorum ya, bunu kimse hatırlamaz. Çünkü ne medya var ne sosyal medya var. Gazetede kaldı gitti işte yıllar önce. Ama o açıda Beşiktaş'ın tarihine daha iyi olabilecek bir dönemini maalesef gitti. Pascal Nouma da çok iyi topçuydu. Yani onu Lens'ten zaten ben hani Fransa'dan da bildiğim bir isimdi. Biraz dağınık falan bir tip olduğu için şey ama yine çok iyi bir futbolcuydu. Hakikaten tartışmasız. Hani Beşiktaş'ın belki de dalgalı dönemlerine geldiler ama futbolculuğuyla hep ortadaydı. İşte bir şanslı hareketle gitti. O da çok beğendiğim bir isim. Aboubakar zaten işte artık o herkes biliyor. Aboubakar'ı benim anlatacak bir durumum yok. Gidişi hatalıydı. 12 maç oynamadı. İşte bir maç oynarsa şey olacaktı. Ama onu şöyle söyleyelim ama içimde kalmasın. Mesela şimdi adam gitti değil mi? İlk sefer gitti. Sonra sen bunu bir şekilde geri aldın. Ve sana bir çıkış yakalattı mı? Yakalattı. Neredeyse şampiyon olacaktı Beşiktaş. Yani bir iki maç düzgün gitseydi şampiyonluk şansı vardı Beşiktaş'ın. Sonra bu sene bir anda yok saçını ektirmiş de maça çıkmamış da ya ondan sonra kadro dışı kaldı. Sonra bir anda kadroya girdi. Bana göre Aboubakar'ın kadro dışı kalması bir hataydı. Kadro dışı kaldıktan sonra geri alındıktan sonra da taraftarın Aboubakar'ı yuhalaması da bana göre hiç kabul edilir bir şey değil. Ya Aboubakar ne yapmış ki? Sen Aboubakar'ı kadro dışı bırakmışsın ve geri almışsın. Yani Aboubakar hani maç vardı da kenarda durmadı ki. Ya bir şekilde sakatmış, hastaydı. Yok saçı ekilmiş de. Yani orada biraz Aboubakar'a bence haksızlık yapılıyor. Ha, Aboubakar'ın yanlışları var mıydı? İlk dönem vardı bence. İlk şeyde ligin başında Avrupa kupalarında gollerini attı. Yani sana Aboubakar oynadı. Orada biraz Aboubakar bence. Şimdi Beşiktaş taraftarı çok duygusal. O kadar böyle naif ve kırılgan bir duygusal Beşiktaş taraftarı var ki. Hani bu senenin kötü gidişinde birini aradılar. Ortaya bir anda Aboubakar'ı attılar. Biraz da algı yönetimi de çok yapılıyor. Biraz Aboubakar'a haksızlık yapıldı bence. Ben hala öyle görüyorum. Yani ben şu son maçta da Aboubakar oyuna girerken ıslıklanmasını kabul edemiyorum ya. Adam oynuyor kardeşim. Adam maça çıkmamazlık etmemiş ki. Yani adam sakattı. Afrika Kupası'na gitti ve geldi. Bitti. Bu kadar neyi konuşuyoruz biz? Ben bunu anlayamıyorum. Aboubakar olayı dediğim gibi biraz bir haksızlık var bence.
Diğer fotoğrafa geçelim. Ahtapotumuz Atiba Hutchinson.
Ya
Atiba da yani ne maaş pazarlığını gördüm bu zamana kadar, ne biriyle kavga ettiğini. Layıkıyla sanırım hala yerinde dolduramadık.
evet, Aboubakar hakikaten özür dilerim.
Atiba.
Atiba bana göre özellikle o ilk dönemi hani şampiyonluk dönemleri ve işte önü ve biz sonrası falan Bana göre Türkiye'ye gelmiş en iyi ön liberolardan bir tanesi olabilir. Tarihe geçecek. Hani böyle altın kadrolar falan yapılsa o kadar güzel, hani ahtapot gibi dediğin gibi her topa giren ve topu aldığında çok doğru kullanan inanılmaz yetenekli ve muhteşem bir oyuncu. Yani hakikaten bayıldığım bir isim. Profesyonelliği, insanlığı, her şey dört dörtlük. Ama onda da şöyle bir şey diyebilirim. Uzadı. Yani bir iki sene önce zaten bırakmıştı işi yani. Hani o yüzden bu vefa tarafımızı biz yanlış gibi. Yani biz çok önemli bir değerimiz kabul ama hani sonuçta futbolda da vefa diye bir şey şöyle var. Sen onu futbolu bitiyorsa gel istiyorsan kulüpte kullan, menajer yap bir şey ama hani biz bunu çok seviyoruz da performans düşmüş bir adamı da artık devam etmeyeceksin yani. Bu herkes için geçerli. Buradan da alan anlayan anlasın. Yani sen iyi futbolcuyu takımda tutacaksın. Sonra performans düşürse yollayacaksın ama sahip çıkacaksın. Yine kulübün içerisinde herkes sonsuza kadar oynayamaz. Biz de iyi topçuyduk. Bugün sahada yürüyemiyoruz yani. <laughs> O yüzden bu iş böyledir. O yüzden çok ama Beşiktaş tarihindeki unutulmayacak isimlerden biridir yani. Çok severim Atiba'yı.
Bir sonraki fotoğrafa geçelim. Abi bu herhalde en üzüldüğüm günlerden biri.
Fener maçı mı? 4-3.
Hayır.
Yok ha.
20 Nisan 2017 bu.
Lyon mu?
Kupayı evet alırız dediğim bir sene Lyon'a çok şanssız bir şekilde Mitrovic'in penaltısıyla elendik.
Evet.
Çok da gol kaçırdık. Orada Fabri'nin hatası vardı. Burada goller kaçtı.
Ya işte evet dediğin gibi. Yani işte bunlar da var yani şeyde. Yani hakikaten işte o bazen işte kırılma noktaları da oluyor ya işte Beşiktaş'ın işte bu maç dediğin gibi. Yine o şey Liverpool sezonu, Bayern Münih'e elenme, rekor puanla çıkıyorsun gruptan karşına Bayern Münih çıkıyor. Abi yani böyle de bir kısmet olur mu Allah aşkına? Yani grup birincisi çıkıp Bayern Münih'le eşleşir misin ya? Yani adamın ikinci olup sana çıkacağı tutuyor yani.
Beşiktaş eşleşir.
Yani o maçta gidiyorsun karşı karşıya gol kaçırıyorsun. Sonra 10 kişi kalıyorsun. Yani o yüzden bu tarz maçlar maalesef tabii hep üzüldüğümüz. Mesela ben Valerenga maçını bilir misiniz?
Maalesef.
Şimdi tribünde oturuyorum. 3-0 olmuş. Ondan sonra ilk maç 1-0 mıydı? 1-0 evet.
İlk maç 1-0 yenildik.
İlk maç 1-0 tamam.
Burada
İlk maç 1-0'dı. Sonra ikinci maç 3-0 öndeyiz. Norveçli gazeteci yanımda. İşte ben de böyle havalı havalı döndüm. Dedim gördünüz mü dedim. Beşiktaş'ı dedim. <laughs> Tamam mı? Ondan sonra abi sonra çat çat çat. Ulan maç bir 3-3.
10 dakikada bir de.
Abi adam resmen şöyle yaptı. Sen dedi Vålerenga'ya ne diyorsun dedi böyle. Abi cevap veremedim adama, böyle kaldım. Devamına bakacaksın. Yani Galatasaray gidip şampiyon olduğun sene öncesinde 10. mu küsürüncü bitirmişti ligi yani bir şey zamanlarında. Bir omurgaya bir Melo'yu aldılar, bir kaleye Muslera'yı aldılar. Bak son 10 seneye damgasını vuran bir şey kadro kurma yoluna gittiler. O yüzden bu tarz şeylerde ders alacağız. Yapacak da bir şey yok yani. İnşallah daha iyisi olur diyeceksin ama tabii çok üzüldüğümüz bir maçlardan bir tanesi de buydu tabii yani.
Evet. Bir sonraki fotoğrafımız golcülüğüyle değil kaleciliğiyle hatırladığımız Pancu.
Hoca Rıza gene, Rıza Hoca Fener maçı 4-3'lük.
Şimdi orada bazı yenilgiler vardır, hayırlıdır. Bazı galibiyetler vardır, hayırsızdır. Şimdi ben Pancu zamanında da demiştim ki ben kiralık Pancu'ya tamamdır, satın alınacak Pancu'ya karşıyım. Yani o Pancu'nun kiralık döneminde hakikaten bir şey gösterdi ama satın aldıktan sonra bana göre çok vermedi. Orada da o 4-3 maç, tarihi maç, unutulmayacak maç ama Beşiktaş takımı zaten kötü bir dönem geçiriyordu o zaman da. Yani ve o maçı kazandığımız için hem takımda çok fazla operasyon yapılmadı ve aynı şekilde devam edildi. Ve Beşiktaş'ın gene birkaç senesi kayboldu arkasından. Ama tabii ki biz hani maçın keyfine bakarsak maç inanılmaz bir maçtı tabii. Yani hakikaten Türk futbol tarihinde dediğim gibi yine o işte sosyal medyanın olmadığı dönemlere denk gelen maçlardan bir tanesi. İnanılmaz bir karşılaşmaydı. Yani hakikaten Beşiktaşlı olmaktan bu kadar mutlu olduğu bir karşılaşma olabilir. Yani 4-1'lik 10 kişi kaldığın 4-1'lik maçtan daha keyifli bir maçtı bu yani.
Evet.
Hakikaten müthişti. Hatta gene bir itirafta bulunayım o zaman burada. Sesim kısıldı benim. Ertesi gün program var. <laughs> Programı kısık sesle geldim. Kulakları çınlasın. Levent Tüzemen var şeyde. Levent abi sen dedim bugün idare et programı, benim ses çıkmıyor <laughs> falan diye. <laughs> Öyle bir maçtı yani.
Bir sonraki fotoğrafa geçelim. Bu bir golle şampiyon olduğumuz Göztepe maçı sonrası Sergen Hoca'nın sevinci.
Sergen. Yani hakikaten liderliği hak etti. Ama orada işte mesela Beşiktaş şimdi mesela Beşiktaş taraftarının yerden yere vurduğu. Yani ben bu kadar hani Ahmet Nur Çebi yönetimi de bana göre orada övgü hak etti. Şimdi Sergen Hoca'nın sezon başına bakalım. Beşiktaş bir ara küme düşme hattına doğru yaklaşmıştı. Dengesiz bir takım vardı yani ortada. Ama bir anda Josef de Souza, Ghezzal ve Rozier transfer edildi. Ve bunlar bir anda takımın bütün şeyini değiştirdiler. Sergen Yalçın da o takımı inanılmaz derecede iyi idare ettiği için gerilerden bir hani Arap atı misali gelip şampiyon oldu. Ve Sergen'le ilgili şu anımı da anlatayım hadi. 14-16'da oynuyorlar. Biz de amatör takımdayız. Sergen'in Fulya'ya ilk çıktığı gün sahadayım. Amatör takım 14-16'larda maçlar yapılır ya böyle hani A takım PAF takımla yapar. PAF takım 14. Biz de Sergenlerle maç yaptık. Sergen diye bir çocuk. Böyle ufak tefek, zayıf, kulaklar. Topu şimdi 14-16 onlar ufak yani. Topu alıyor adam ayağına. Allah'ım bu ne diyorum kendi kendime. Yani ben böyle bir şey hayatımda görmedim yani. O kadar hani şimdi sen kendi futbolcu olacağım mı diye düşünürsün ya. Ben onu geçtim dedim ki bak yani hiç unutmuyorum. Bak resmen çocuk kafamda bu konuyu bunu düşündüğümü hatırlıyorum. Ya dedim bu çocuk büyüyünce dedim Beşiktaş'ta kimse tutamaz dedim bak. Böyle bunu düşündüm yani onun o sahadaki küçük halini ben çok net bir şekilde bugün gibi gözümün önündedir. Sonra zaten hani kalıplandı falan da zaten Sergen'i anlatmaya gerek yok. Mükemmel bir futbolcuydu. Çok büyük dünya starı olabilirdi yani. Ha pardon biraz tabii konuları dağıtıyorum ama artık siz <laughs> idare edin. Şimdi Beşiktaş yönetimi de işte Ahmet Nur Çebi yönetiminde bana göre şampiyonluk öncesi ve şampiyonluk sonrası da ikiye ayrılıyor. Bana göre şampiyonluk öncesi muhteşem bir Ahmet Nur Çebi ve yönetimi var. Transferleriyle, kulüp yönetimiyle, hocayla her şey dört dörtlük. Ama ne zaman şampiyon oldular? Ne süreci doğru idare edebildiler. Sergen Hoca'nın sözleşmesini anormal bir zamana bıraktılar. O kendilerine göre yüksek rakam istedi diye bir tereddüt ettiler.
İşte taraftar baskısıyla yaptılar. Arkası yani orada bir ondan sonra da bir daha da o ip bir koptu aralarında. Ne Sergen Hoca'nın işte durumu darmadağın oldu. Yönetim arkasından çünkü Sergen Yalçın gibi başarılı bir hocayı bu hale getirmiş konumuna düştüler. Onlar da bir daha toparlayamadılar. İşte maalesef Beşiktaş'ın bu son dönemdeki bu kaotik durumu biraz o dönemle alakalı. Yani Ahmet Nur Çebi yönetimi hatası bence oydu. Yoksa onun dışında Ahmet Nur Çebi yönetimi hani o kadar da herkesin dediği kadar da bence bir kötü yönetim değil yani. Bilmiyorum ama dediğim gibi ikiye ayrılmak lazım. Öncesi ve sonrası, sonrasını hiç yönetemediler. Ondan sonra da zaten arka arkaya hatalar, arka arkaya hatalar, Valerien Ismael'ler, şunlar bunlar falan hep böyle bir karışıklıklar, karışıklıklar maalesef onlar adına da kötü oldu. Beşiktaş adına da kötü oldu. Yani gözüken o şu anda.
Peki diğer fotoğrafa geçiyoruz. Herkesin gönlünde ayrı bir yeri olan, herkesin maçtan çok tribünü seyretmeye gittiği eski İnönü'nün kapalı tribünü, çarşısı.
Evet. Orada tabii çok zamanımız geçti. Sabah biz o zamanlar bizim gençliğimizde gideceksin sabahın köründe. İşte 7-8 saat maçlar gündüzdü çoğunlukla. 7-8 saat bekleyip maça girerdik. Ama enteresan bir şekilde şimdi şunu görünce hani hep insan güzel şeyler hatırlar ya. Benim aklıma maalesef Galatasaray bir maçımız vardı. Galatasaray Beşiktaş 3-1 yani Erdal Keser falan oynuyordu. Yani sabah ya düşün 10 saat falan orada beklemişsin, <laughs> öne geçmişsin falan filan öyle biraz üzüntülüydü ama tabii hep güzelliklerin oldu. Şampiyonlukların yaşandığı maçları orada da yaşadık. Yine bir Bursa maçı vardı. Daha ben ilk hayatımda Gaziantep maçına götürmüştü babam. 7 yaşındayım. 2-0 Beşiktaş kazanmıştı. Beni soyunma odasına indirdi. Rahmetli Sabri Dino ondan sonra. Şaban diye bir sağ açık vardı Beşiktaş. Böyle sakallı. Ben ufak çocuk bir baktım böyle sakallı bir adam. Bu ne ya falan demiştim. Böyle hiç unutmuyorum onları, böyle aklımda kalmış. Bir Bursa maçı vardı. Küçük Haluk vardı. İşte açığa falan giderdik. 90. dakika maç bitmiş, atamıyor Beşiktaş. Kornerden gol attı böyle. Hiç unutmuyorum onu da mesela. Düşün kornerden dedi, direkt bir gol olmuştu falan. Yani çok o kadar çok anı var ki şimdi yani ben İnönü anılarına girersem <laughs> programı biter ama tabii İnönü hakikaten çok tabii müthiş bir ambiyanstı yani.
Peki abi, teşekkür ederiz. Fotoğraflarımız bu kadardı. Şimdi hızlıca final kısmına geçelim istersen. İki şıklı sorularımıza kısaca nedeniyle beraber cevabını rica ediyoruz. Başlıyorum ilk sorumuzla.
Tamam.
Eski İnönü mü yeni İnönü mü? Verdin cevabını aslında ama.
Evet kesinlikle ben yani yeni İnönü de çok güzel. Her şeyin eskisi, o eskide bir daha bir nostaljik, bir daha doğallık, bir de belki de yapacak bir şey de yoktu o zamanlar. Şimdi bugün sen maça gitmek bile bugün bir dert. Yani sen bugün maça gitmeye kalksan 3 saat önce sen çıkacaksın, 3 saat işte orada kalacaksın, 3 saat sonrasında trafiğini çekeceksin. Ama bizim zamanımızda o bir hayatımızın amacıydı bizim. Yani o yüzden en güzel günlerimiz o zamanlarda geçti. Tabii ki ben eski İnönü <laughs> diye şeyimi kullanıyorum hakkımı.
Peki. İkinci sorumuz. Nihat Kahveci mi Cenk Tosun mu? En iyi dönemlerinde olduğunu düşünürsek.
Evet. Valla Nihat Kahveci diyeceğim. Çünkü yani Cenk de iyi topçu tabii ki. Tartışmıyorum Cenk'i de ama hem Nihat'ın çıkışı, milli takım performansları, İspanya'daki başarıları.
İspanya'da muazzam.
Yani ikisi de çok değerli futbolcu ama ben sevgili Nihat'tan yana kullanıyorum <laughs> tercihimi.
Peki. Bir teknik direktör olarak düşünürsen. Şenol Güneş mi, Sergen Yalçın mı?
Futbol zekası olarak Sergen Yalçın, yönetici olarak Şenol Güneş. Yani Şenol Güneş de çok istikrarlı bir hoca. Yani baktığında hani hiçbir zaman çok başarısız olmadı. Şenol Güneş kaldığı zaman da gittiği zaman hep bir çizginin içerisinde oldu. Ama Sergen Yalçın'a daha zikzaklar var. Sergen Yalçın biraz daha kendini yönetici tarafında geliştirmesi lazım bana göre. Kendisine de bunu söyledim yani. Sen mesela Kayseri Spor ve Fenerbahçe maçların var. Dortmund'dan dönmüşsün. Kayseri'yi yensen, Fener'i yensen Trabzon'la aranda puan farkı kapanıyor. O hafta bıraktı Sergen Yalçın ya. Ben mesela inanamıyorum mesela. Yani bence bırakmamalıydı. Yani o zaman bırakmamalıydı. Yani o iki maça çıksaydı bugün Beşiktaş belki bambaşka yerdeydi. Yani bunları da insanlar unutuyor. O yüzden bana göre şu an için yani belki at başı Şenol Güneş olabilir.
Peki. Diğer soruya geçiyorum. Bu sefer bir futbolcu olarak. Sergen Yalçın mı, Şifo Mehmet mi?
Şimdi orada da şöyle tabii. Şimdi yetenek olarak belki Sergen. Sergen'le işte çocuk yani gençliğinden biliyorum Sergen'i. Şifo'yu da tabii çok iyi izledik. Şampiyonluklarına çok büyük şeyi var. Hatta ben şöyle bir bu son şey durumlarında işte hoca moca durumlarında konuşulduğu zaman ya kardeşim dedim ben bir şey anlamıyorum dedim ya. Şifo Mehmet diye bir Beşiktaş efsanesi var dedim. Yani o 3 şampiyonluğun santrfor kadar gol atmış neredeyse. Yani ama diyorum ya şimdi Şifo'nun zamanları biraz daha sosyal medyanın falan olmadığı dönemlerinde unutuldu bunlar. Vallahi çok kararsızım yani orada dediğim gibi Sergen çok büyük topçu. Şifo da çok büyük topçu ama istikrar olarak Şifo diyebiliriz. Sonuçta Beşiktaş'ta efsane oldu ve Beşiktaş'ta kaldı yani.
Evet.
O yüzden yani hakkını veremedi Sergen bana göre yeteneğini. Daha iyi yerlere gidebilirdi.
Diğer sorumuza geçiyorum. Mario Gomez mi, Pascal Nouma mı?
Mario Gomez. Yani Beşiktaş'taki Mario Gomez özellikle.
Evet.
Yani hani tabii müthişti yani hakikaten tamamen Beşiktaş şampiyon yaptı.
Tartışılmaz.
Keşke kalsaydı. İşte ama işte öyle bir şey ki tabii adam öyle bir prim yaptı ki tekrar adamı kaptılar ama ne oldu orada hayır olmadı. <laughs> Mutsuz oldu sonrasında. Çok büyük topçuydu bence Mario Gomez. Özellikle yani Beşiktaş'taki Mario Gomez bence daha iyiydi. Pascal da çok iyiydi tabii. Yani öyle de güzel yerlerdesiniz ki hep böyle aslında at başı ama hani benim gönlümde ben biraz daha istikrar gibi bakıyorum. Daha istikrarlı geldi bana Mario Gomez. O yüzden şimdilik ondayım.
Diğer sorumuz Metin Ali Feyyaz üçlüsü mü, Babel Talisca Quaresma üçlüsü mü?
Valla Metin Ali Feyyaz'ı tartışmam. Bir kere şöyle düşünelim. Yani günümüz için söylüyorum. Galatasaray yerlileriyle öne çıkıyor mesela. Ama Beşiktaş mesela yerlileriyle öne çıkamıyor. Beşiktaş'ta bir sıkıntı var. Şimdi Metin Ali Feyyaz hele bir de yabancısız bir ligde 2 yabancı 3 yabancı ile oynanıyordu o zaman yani. 2 sonra 3 oldu falan yani. Bunların arasında Beşiktaş'ı sırtlayıp götürdüler. Kaç sene götürdüler. Çok iyi futbolculardı. Metin Ali Feyyaz ve Şifo arkalarında. Müthiş bir takımdı yani. Mesela o günün Beşiktaşlıları işte diyorum ya bizim bir 40 yaş üzeri biraz daha bunları tabii daha net hatırlarlar. Mesela maç 0-0 gidiyor değil mi? Herkes rahat. Biliyor ki Beşiktaş gol atacak. 90, 85 ve penaltıyla falan değil. <laughs> 90-85 tık Beşiktaş, Metin Ali Feyyaz. Müthiş bir üçlüydü ve ben kendimi o üçlüyü izlediğim için ve o zamanlarda sahanın içerisinde dolaştığım için çok şanslı sayıyorum. Çok güzel günlerdi benim adıma da.
Ronaldo ile Zago ikilisi mi, Vida ile Pepe ikilisi mi?
Ben size komik bir şey söyleyeyim mi? Ben Ronaldo'yu hiç beğenmezdim. O zamanki yorumcuları böyle diyorlar şimdi yorumcular. Ronaldo topla çok iyi çıkıyor. Beşiktaş kaç sene gol yedi o Ronaldo, Zago gelmeden önce? Kaç yedi biliyor musun? 45 tane. Zago bana göre çok iyiydi. Zago Ronaldo'yu da şey yaptı ama o zaman şöyle bir durum vardı. Zago'nun olduğu dönemde biraz Beşiktaş üçlü de oynuyordu zaman zaman. Yani aslında ikili değil, orada üçlü vardı. Orada Ali Eren oynuyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bir de Ahmet Yıldırım da vardı. Onda zaman zaman da oynuyordu. O yüzden orada aslında bir üçlü oluyorlardı onlar. Zago yani bu ekip arasında yani hani Pepe ile Vida da tamam çünkü kariyer bak Pepe dediğin adam hani biz diyorduk ki ya yaşlı adam aldılar, bu para verilir mi? Adam hala oynuyor yani.
Hala oyun.
O yüzden hani tartışmasız ama yine de bence Zago katkı açısından yani o bütün hepsini koyup Zago hepsini taşıdı bence yani. Bence Zago çok iyi bir adamdı.
Rıza Çalımbay mı, Necip Uysal mı?
<laughs> Yani ben burada bu soruya yani şöyle futboluna cevap vermem lazım. Necip dünyanın en şanslı insanı olabilir. Futbol performansıyla kariyeri açısından Necip'in 14 sene Beşiktaş'ta hani futbolunu devam ettirmiş olması çok büyük şansıdır. Ha Necip'in profesyonelliğine falan hiç sesim yok. Yani çalışkanlığıyla, şuyla buyla ama hani bir de milli takım falan da deniyor. Yani Rıza Hoca ile ben muhteşem sorularınızın yanında hep çünkü hep sorduklarını at başıydı, beni çok zorladın. Ama burada hani Rıza Hoca'ya biraz haksızlık etmişsiniz. Oraya başka birini koymalıydık. Rıza Hoca hiç tartışmasız tabii ki. Hani Necip de hani iyi bir Beşiktaşlı olarak inşallah Beşiktaş'a ileride de bir şekilde hizmet eder herhalde. Yani baksana hani <laughs> Necip herhalde hayatını Beşiktaş'ta geçirecek gibi. Yani işte Rıza. Hadi Necip'e de çok haksızlık etmeyelim, iyi bir profesyonel. Ama Necip bana göre orta sınıf bir futbolcu, kusura bakmasın. Yani benim değerlerim de özellikle. Dediğim gibi Necip faydalı. Hani bulunsun takımda her zaman. Beşiktaşlıdır, altyapıdan çıkmıştır. Ama Rıza başka bir şeydi. Hem liderliğiyle. Ya bir şey söyleyeceğim. Yani mesela kaptan olarak Necip Rıza dediğimizde hani Rıza hocam sevgiler. Necip'ciğim sana da başarılar. Yani devam et futbol hayatına.
Son sorumuz, milli takımın Dünya Kupası şampiyonluğu mu, Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu mu?
Mesela ben yolda İstiklal Marşı falan çalarken ağlarım yani. Geçen gün 23 Nisan gösterileri vardı. Çocuklar bizim mahallede okul var, benim okuduğum okul. Oradan yürüyüş yapıyorlardı. Hanım da hüngür hüngür ağladık. O yüzden tabii ki Beşiktaş inşallah şampiyon olur ama hani milli takım benim ve Türkiye, Türk bayrağı öyle bir yani tercih yapmak zorunda kalmayalım ama yani şu anda bile içim titriyor. Ben biraz o konular biraz fazla bayrakçıyım herhalde. Türkiye tabii ki.
Peki, teşekkür ederiz Göktuğ abi. Ayaklarına sağlık tekrardan.
Ben çok teşekkür ederim.
Varsa son sözü sana bırakıp programı kapatabiliriz.
Vallahi işte çok güzel bir tabii yani hem sizi de tebrik edeyim. Çok keyifli bir program. Ben de çok zevk aldım. Beşiktaşlar inşallah güzel günler yaşasınlar. Şu anda zor bir dönemden geçiyor. Tabii bizim ileriki dönemde ne olur ne biter. Beşiktaşlar çok duruşuyla, güzelliğiyle, karakteriyle Beşiktaş seyircisi de biraz kırılganlığı bırakıp biraz daha realiteye de dönseler iyi olur. Ama insanlar Beşiktaşlılar Beşiktaşlı olmaktan bence gurur duyuyorlar. Bu Beşiktaş'a büyük bir mutluluk. Ben de o yüzden hem sizlerle birlikte olmaktan dolayı hem böyle bir program içinde olmaktan da çok mutlu oldum. İnşallah tekrar görüşürüz diyelim.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.